Makarnamızı koyduk. Pişmek üzere, az kaldı. Tuzunu da koydum. Hepsi hazır. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimizi ortadan ikiye kestikten sonra bu şekil doğruyorum. Uzunlamasına. Sonra bu şekil kesiyoruz. Şimdi domateslerimi doğruyorum. <clears throat> Biberim acı olduğu için domates de koyacağım içine. Acılığını alsın. Bir yandan domateslerimi doğrarken bir yandan da biberlerimi böyle yağa koydum. Kızarması için acı biber, kapya ve kırmızı çarliston. Kapyalarım, çarlistonlarım ve acı biberim. İyice kavuruyoruz ateşte. Domateslerimi de koydum. Üzerine böyle biraz tuz serpiyorum. Çabuk erisin ve yumuşasın diye. Makarnamızı böyle karıştırdıktan sonra birbirinin domatesi, biberleri birbirine yediriyoruz iyice. Ve makarnamız hazır. Makarnamızın üstüne böyle çiğ peynir ilave ediyoruz. Makarnamız servise hazır.